Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün mutfağa pide yapmak için girdim. Son anda vazgeçtim. Tavada ekmek yapacağım. Buyurun malzemeler. Malzemelerimiz bir kilo un var. Eledim, hazırladım. iki tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tane instant maya, iki yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Aldığı kadar su, su ölçüsünü sonradan size vereceğim arkadaşlar. Önce tuzumuzu unumuza katalım. Şöyle bir karıştıralım. Mayamı da ben böyle katıyorum. Hani bazıları suda ıslatıyor ama gerek duymuyorum. Karıştırıyoruz. Biraz ortaya su koyalım. Zeytinyağını koyma sebebim de daha yumuşak oluyor. Bir, iki. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Azar azar suyumuzu ekleyelim. Birden koymayalım. Bugün pazar, fırına gitmek istemediğim için dedim ekmek yapayım. Daha lezzetli oluyor. Değişiklik olsun. Şöyle hamuru yoğururken içten dışarı doğru yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Tam iki buçuk su bardağı su gitti. Hamurumuzun kıvamı da böyle. Şimdi bunu mayalanmaya alalım. Şöyle üzerini örtelim. Bir de kalın bir şey daha örtelim. Mayalansın. Sonra görüşürüz. Evet, hamurumuz bir kırk beş dakika kadar mayalandı. Gayet de güzel mayalanmış. Havasını alalım. Şöyle tezgahımızı alalım. Şöyle küçük bezeler halinde yapacağım. Ondan sonra bir on dakika daha şey yapacağım, mayalandıracağım. Hamurumuzu beze haline getirelim. Bir on dakika daha mayalandıracağız. Ondan sonra ekmek yapmaya başlayacağız. Şöyle üzerini örtelim, kurumasın.
Şöyle on dakika daha bekleyelim. Evet, hamurumuz dinlendi. Bir tanesini alalım şuradan. Şöyle üzerlerini örtelim, kurumasın. Şöyle. Böyle açmak istemeyenler oklava ya da merdaneyle de açabilirler. Ben de oklavayla açmaya karar verdim. Böyle daha kolay oluyor. Şöyle çok fazla bastırmadan yağsız tavaya. Tava ısındıktan sonra hamurumuzu koyalım. Şimdi diğer yüzünü çevirelim. Ekmeğimiz kabarmaya başladı. Hepsini böyle pişirip son halinden içini göstereceğim size. Kabarmaya başladı balon ekmek. Maşallah çok güzel kabardı. Şöyle çevireyim. Altı da böyle. Tam balon ekmek oldu. Son ekmeğimiz de pişti. Bunu tereyağına yağlayacağım böyle. Erisin. Sahurda çok güzel yenir. Mis gibi. Pofidik pofidik. Ekmeklerimiz bitti. Hepsini pişirdim. Son halini göstereceğim size. İçi de böyle hoş pofidik pofidik. Hepsi çok güzel oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Beni destekleyin lütfen. Kanalıma abone olun. Hepinize Allah'a emanet olun.